Tamamdır, galaksimizdeki en havalı yıldızlardan biri. TRAPPIST-1 hakkında konuşalım. Hayır, bu sadece tuhaf bir isim değil. Aslında dünyadan yaklaşık 40 yıl uzakta minicik, ultra soğuk bir kırmızı cüce yıldız. Ama asıl ilginç kısım şu: bir değil, iki değil, tam 7 tane dünya boyutunda gezegeni var. Evet, 7 tane. Bu bizim güneş sistemimizden daha sıkı paketlenmiş mini bir güneş sistemi gibi. Peki TRAPPIST-1'i bu kadar büyüleyici yapan ne? Öncelikle bu gezegenlerden üçü bilim insanlarının yaşanabilir bölge dediği yerin tam ortasında. Bu da demek oluyor ki ne çok sıcak ne çok soğuk, sıvı su için tam uygun. Ve suyun olduğu yerde yaşam da olabilir. Bir düşünün, uzaylı okyanuslar, belki de yaşam formları hepsi Jüpiter'den daha küçük bir yıldızın yörüngesinde dönüyor. Çılgınca değil mi? Şimdi işler daha da çılgınlaşıyor. Bu gezegenlerde bir yıl mı? Süper kısa. En yakındaki yıldızın etrafında sadece bir günden biraz fazla bir sürede dönüyor. En uzaktaki ise sadece 2 hafta sürüyor. Yani orada yaşasaydınız neredeyse her birkaç günde bir doğum gününüz olurdu. Pasta ister misiniz? Ama her şey güneşli ve gökkuşağı gibi değil. Bu gezegenler yıldızlarına çok yakın oldukları için radyasyonla patlayabilir veya kilitlenmiş olabilirler. Yani TRAPPIST-1'e her zaman aynı yüzlerini gösterirler. Düşünün, bir tarafı sonsuz gündüz, diğer tarafı hiç bitmeyen gece. Yine de bilim insanları onları incelemeye takıntılılar çünkü burada yaşam belirtileri bulursak bu her şeyi değiştirebilir. Öyleyse bir dahaki sefere gece gökyüzüne baktığınızda şunu hatırlayın. Dışarıda yedi gizemli dünyası olan minik bir yıldız var. Sadece sırlarını bize anlatmayı bekliyor. Ne kadar da merak uyandırıcı, değil mi?